Lütfen arkadaşlar, sükunet rica ediyorum. Sükunet rica ediyoruz. Sahnedeki arkadaşlar aşağı insinler. Sahneyi boşaltalım. Sahnenin çökme tehlikesi var. Lütfen. Rica ediyoruz. Lütfen aşağı iniyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar, polis kardeşlerimize yardımcı olalım. Lütfen boşaltalım. Sahnenin altına iniyoruz. Lütfen.
Çok kıymetli Yozgatlı hemşehrilerim. Çok kıymetli hemşehrilerim. Yalnız güzel bir şey yaparken bir kazaya da sebep olmayalım. Bu sahne bu kadar insanı taşımaz. Arkadaşlardan rica ediyorum, sahnenin üzerini boşaltsınlar. Bir kaza başımıza gelmesin. Türkiye bugün hem kötü bir gün yaşadı, hem de güzel bir gün yaşıyoruz. Bir güzelliği beraberce yaşıyoruz. Hangi güzelliği yaşıyoruz? Millet demokrasiye sahip çıktı. Millet kendisine sahip çıktı. Millet seçkinlerine sahip çıktı. Bakın, kıymetli hemşehrilerim, bugün burada sadece AK Partililer yok. Bugün burada Milliyetçi Hareket Partililer var. Cumhuriyet Halk Partililer var. Demokrat Partililer var. Büyük Birlik Partililer var. Saadet Partililer var. Kısacası burada millet var, millet var. Bugün 3-5 tane çapulcunun yaptığı şey de darbe falan değildir. O devirler geçti artık. Canı sıkılanın darbe yaptığı dönemler geçti. 3-5 tane teröristin bir terör girişimi vardır. İnşallah bu gece hepsi belalarını da bulacaktır inşallah. Hükümetimiz, askerimiz, emniyetimiz, adliyemiz, devletimiz devletine sahiptir, milletine sahiptir, bütün kurumlarıyla ayaktadır. İşte Sayın Valimiz burada, alay komutanımız burada, emniyet müdürümüz burada, başsavcımız burada, Ağır Ceza Reisimiz burada, rektörümüz burada, millet burada. Ama inşallah, inşallah bugün gecenin bu vaktinde Yozgat burada, millet burada davasına sahip çıkıyor, devletine sahip çıkıyor, hükümetine sahip çıkıyor, demokrasisine sahip çıkıyor. Şer gördüğümüz şeyde bugün bir hayır var. Bugün bu kalabalığı burada görenler, Yozgat'ı burada görenler, Türkiye'yi ayakta görenler, İstanbul'u, Ankara'yı, Türkiye'yi ayakta görenler bir daha Türkiye'de hiçbir şekilde darbeye zaten teşebbüs edemezler ama kalkışmaya da teşebbüs edemeyecekler inşallah bundan sonra. İnşallah inanıyoruz ki bizler gönülden inanıyoruz. İnşallah gün aydınlanırken Türkiye yeniden aydınlanacak. Bu 3-5 tane çapulcu yaptıkları çapulculuğun bedelini en ağır şekilde ödeyeceklerdir. Ve inanıyoruz ki yarın hiçbir şey olmamış gibi bunlar dersini almış bir şekilde Türkiye durmak yok, yola devam diyerek yepyeni bir günü başlatacaktır inşallah. Bugün bize yakışan burada demokratik tepkimizi göstermektir. Ama hiçbir şekilde de az da olsa Yozgat'ta buna cesaret edeceklerini zannetmiyorum ama az da olsa birileri provokasyon yapmak isterse buna da hiçbir şekilde alet olmayacağız. Sabaha kadar bu meydanda bekleyip demokratik tepkimizi inşallah hep birlikte göstermiş olacağız. Bunun dışında da hiçbir şeye tevessül etmeyeceğiz. Ben tekrar hürmetle, muhabbetle sizleri selamlıyorum. Sabaha kadar buradayız ama vakarla buradayız. Türk milletine, İslam milletine yakışır şekilde buradayız inşallah. Allah razı olsun hepinizden.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Değerli Yozgatlılar, ben Bitlis Yozgat Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Ataman. Bitlis ilinden ayrılıp burada göreve başlamamın ikinci günü. Ne yazık ki ülkemiz talihsiz bir darbe girişimiyle karşı karşıya. Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Makamlar, mevkiler, bulunduğunuz her konum hem devletinizin hem milletinizin size emaneti. Kim olursa olsun, hangi makamı işgal ederse etsin, hiç kimsenin bu ülkede suç işleme özgürlüğü ve hürriyeti olamaz ve olmamalıdır. Bugün Yozgat ili demokrasiye, adalete, hukuk devletine sahip çıktığını göstermiştir. Göstermeye devam etmelidir. Hepimizin vatandaş olarak en büyük sorumluluğu hukuktan ve adaletten yana tavır almaktır. İnşallah bu darbe girişimi bu milletin kudreti, iradesi sayesinde boşa çıkarılacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum.
Geçmişte bu ülke bu darbe girişimleri yüzünden çok büyük bedeller ödedi. Çok kıymetli insanlarını kaybetti. Başbakanlığı kaybetti bu ülke darbe girişimleri yüzünden. Korkmaya lüzum yok. Hepimiz vatandaş olarak demokrasimize, hukuk devletimize sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Bunu evlatlarımız, bu ülkenin geleceği için yapmak zorundayız. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Değerli kardeşlerim, <clears throat> size son haberleri veriyorum. Özel Kuvvetler Komutanımız, 1. Ordu Komutanımız, Deniz Kuvvetleri Komutanımız hükümetin yanında yer aldığını, darbeye karşı olduğunu açıkladı. Ama tüm bunlardan daha önce sokağa çıkıp şu Yozgat meydanını dolduran Yozgatlılar Türkiye'de bir ilki başlattı. Tebrik ediyorum hepinizi. Yine Özel Kuvvetler Komutanımızın açıklaması darbe girişiminin başarısızlıkla sonuçlandığını bildiriyor. Ancak teslim olması gereken birkaç çapulcu var. Onların da biraz sonra teslim alınacağını söylüyor. Havaalanındaki İstanbul'da havaalanındaki tankları halk ele geçirdi, etkisiz hale getirdi. Bu darbe girişimiyle ilgili ilk etapta 6 tane albay gözaltına alındı. Değerli kardeşlerim bakın, her evde Hayır gördüğümüzde şer olabilir. Bugünkü insan ülkemizi üzüntüye boğan bu olay bizim demokrasimizin halka sahip çıkmasını sağladı. Demokrasimizi güçlendirdi. Devletle milleti barıştırdı, kaynaştırdı. Bundan sonra feriştahı bu halka hukuk dışına hiçbir şey yaptıramaz. Demokrasinin yanındayız. Seçilmiş meşru hükümetin yanındayız. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Başbakanımızın yanındayız. Devletimizin, hükümetimizin sonuna kadar yanındayız. Ama seçim tam sonuç alıncaya kadar da sabaha kadar da buradayız. Hep birlikte.
Tarihi bir günü bugün burada yaşıyor ve yaşatıyor. Yozgat bugün demokrasiye sahip çıkıyor. Demokrasiye sahip çıkma davetimizi kırmayıp bugün bu meydanı dolduran bu dualı ağızları, bu dualı kardeşlerimi gönülden kucaklıyorum. Yozgat'a yakışır, Türk milletine yakışır bir vakarla bugün burada demokrasi nöbetindeyiz. Bu hainler tek tek yakalanıp içeri tıkılıncaya kadar kutluyoruz. Bu ihaneti kökünden inşallah biraz önce söylendi. Bu şerri hayra tebdil edecek Yüce Mevlam. Bu memleketin topraklarında yaşama imkanı bulamayacak bu hainler. Bu şer bu hayra tebdil olacak. Yüce Mevla'dan bunu diliyorum. Demokrasi nöbetimiz dediğim gibi bu hainler tek tek içeri tıkılıncaya kadar devam edecek. Her birinize tekrar gönülden teşekkür ediyorum.
Sayın Valimiz Kemal Yurttaş, Yozgat Belediye Başkanımız Doktor Kazım Arslan, İl Başkanımız Sayın Harun Lekesiz.
Ey bizi göklerini yakın uzaklarını ve burada toplanan bu cemaatin sahibi, yerlerin göklerin.
Göklerin, bütün kainatın sahibi Yüce Allah, sevgili Resulün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme vesileyi ve fazileti tehlikeye atan hareketine karşı burada senin rızan için toplanan şu kullarını sen en güzel şekilde rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle yarlığa, Ya Rabbi buraya gelmeye muvaffak kıldığın gibi yevmi mahşerde sevgili Resulün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin livai hamd isimli sancağı altında da böylece toplanmalarını nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birlik beraberlik ruhunu veren sensin. Buraya bu kardeşlerimizi toplanların, bütün zihinlerin sahibi ey yüce Allah, amin sedalarını alâ-i illiyyine yükselt ya Rabbi. Uğratmak isteyenlerin hareketlerini sen hüsrana erdir ya Rabbi. Dediğin gibi gönüllerimizi de bir araya getir. Birbirimizi senin için sevdir. Birbirimizi senin için muhabbetle kucaklaşmayı nasip eyle. Amin. Amin kelimesini kabul buyur. Amin. Ve salatun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha.
Tekbir getiriyoruz.
Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. Sonsuz kere amin.
Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin. Allahu Ekber.
Bugün Yozgat.